Götüreceğimiz için burada. O yüzden pek de şey yapmayın yani. Şimdi başlıyoruz. Bahsettiğim üzere evimizi satıyorlar. Ee, bunun için var ve muhteşem e, maskelerimiz. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni yine yeniden bir ev turu videomuzla karşınızdayız. Ee, sürekli gelip gittiğimiz Yalova'daki e, yazlığımızın, yani ablamın yazlığının ev turu videosunu çekeceğim size. Ee, çok sorun oldu. Nasıl bir yer, e, nerede, ne şekilde vesaire gibi bir sürü soru aldık. O yüzden bu, bütün bu soruların e, cevabını vereceğim bugün size. E, şöyle bir şey, bugün videoyu tek başıma çekeceğim. Çünkü eniştemle eşim e, ve Asel kurban bakmaya gittiler. Ablamlar da dışarıda. O yüzden tek başıma olduğum için şimdiden karşınızdayım. E, daha sonrasında kameranın arkasında olacağım ve bütün evi size tanıtıyor olacağım. E, şöyle birazcık anlatmam gerekirse e, ev görünüşte bir artı bir, yani bir artı bir diye geçiyor fakat iki artı bir bir ev. Çünkü arka bahçemizde e, bir depomuz var. O şekilde burada konuşarak çok fazla lafı da uzatmak istemiyorum. Klasik olarak kapımızdan başlıyorum. Buradayken beni görün, dediğim gibi videonun devamında ben olmayacağım. Sadece kamerayla çekerken size de anlatmaya çalışacağım. Umarım izlerken zevk alırsınız. Hadi gelin ev turumuza geçelim. Ee, şöyle sıradan sıradan kahverengi bir kapımız var. Ee, parke renginde diyebilirim, parkelerin renginde. Ee, ve şöyle e, şu köşemizde de bizim poşetler, çantalar vesaire var. Ee, biz bugün çıkış yapacağız. O yüzden her şeyimizi toparladık. Evde top, toplu bir vaziyette. Ee, o yüzden şimdi ben de temizken çekeyim dedim. Çünkü yazlık malum, hani e, denize gir vesaire, üstümüz başımız her yerde oluyor. Temizken çekeyim dedim. Kötü bir görüntü olmasın. Ee, burada zaten ayakkabılığımız, anahtarlığımız vesaire var. Bunları da dediğim gibi kameranın arkasında olacağım anlatırken. Şimdi gelin videomuzun devamına geçelim. Dediğim gibi bu arkadan başlamıştık. E, kapımız bu şekilde. Burada e, küçük plastik bir ayakkabılığımız var. İçerisinde bir sürü terlik var. Ev terliği, dışarı terliği, ayakkabılarımız vesaire. Burada anahtarlığımız var ve muhteşem e, maskelerimiz. Şöyle ben size en baştan çıkıp öndeki balkondan e, anlatarak devam etmek istiyorum. Biraz önce bahsettiğim poşetlerimiz, çantalarımız da bunlar. Yani bunları götüreceğimiz için burada. O yüzden pek de şey yapmayın yani. Şimdi başlıyoruz. Ee, burada böyle bir bahçemiz var. Bahçenin arka tarafında da abim var. Şöyle göstereyim size. Böyle stor perdeler tercih etmiş. E, açılır kapanır pencerelerimiz var. E, öndeki bahçesi e, binaya ait. Fakat şurada küçük bir yer var. Ablam buraya bazen bazı şeyler dikebiliyor. Şöyle göstereyim. Görüntüde dışarısı da bu şekilde.
Girişi buradan evin. Böyle devam ediyor ve şuradan da eve giriş yapılıyor. Yani evimizin önü bu şekilde. Böyle buraya köşe şeklinde bir yemek masası tercih etmişler. Kırmızı ve ahşap renklerde yine. Yerler fayans. Dediğim gibi biz toparladığımız için şu anda sandalyelerimiz masanın üzerinde duruyor. Şöyle göstereyim dışarıdan olarak. Bu şekilde kapısı var. Ablam oraya böyle bir tül tercih etmiş. Duvarda böyle bir çerçevemiz, mumluğumuz vesaire var. Yine buralarda çerçeveler, saati. Şurada televizyonu var. Bu şekilde. Yani böyle çekerken biraz tuhaf görünüyor. Ben şöyle biraz uzaktan alıp size anlatmaya çalışacağım. Yani oturma alanımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi öndeki bahçemizle oturma alanımız birlikte ve mutfağımız da Amerikan mutfak. Şimdi diğer taraftan onu da gösterdiğimde anlayacaksınız. Burada gayet hoş yazlık bir halı tercih etmiş. Zaten yazlık mekanlarda bu şekildeki halılar çok ideal oluyor. Çünkü yıkanması vesaire kolay oluyor. Sürekli halıcıyla uğraşmak yerine makineye atıp kolaylıkla yıkayabiliyor ablam. Burada da böyle rengarenk yastıklarımız var. Çok fazla kişi gelip kaldığında şişme yatakları da var. Fakat eğer yer kalmazsa bunları da yeni yatak şekline getirip bunların üstünde de rahatlıkla yatılabiliyor. Burada küçük bir dolabı var. Yazlık mekanlarda böyle kurtarıcı dolaplar olması gerekiyor bence. Çünkü fazlasıyla eşyaya ihtiyaç duyuyor insanlar. Şurada küçük yine bir yer masası gibi, yani yüksek boylarda yer sehpamız var. Onda da yine yemek yemeyi tercih ediyorlar. Bu taraftan yani oturma odamızın tam karşısında da mutfağımız var şu şekilde. Şöyle göstereyim size. Yani e, üst tarafları mavi, alt tarafı da mavi zaten. E, böyle bulaşık makinesi, ocağını vesaire konumlandırmış. Çaycımı var. Bu şekilde şu gördüğünüz şu dolap da e, sonrasında koyuldu. Yani burası normalde o dolap yoktu ve birlikteydi. E, eniştemler burayı bölmek için bu şekilde kullanmışlar ve öndeki o dolap da çok kullanışlı gerçekten. Her şekilde e, tezgah olarak kullanıyorlar ve altı da dolap zaten. Buradan da göstereyim size. Bu dolapları çok rahatlıkla kullanabiliyorlar gerçekten ve mutfakları da bir yazlık eve oranla gayet güzel. Tekrardan şöyle göstereyim. Mutfağımız, odamız ve ön bahçemiz hepsi bir arada. Şöyle dönüp devam ettiğimizde mutfağımızın yanında burada küçük bir dediğim gibi portmantomuz var tekrardan.
Ee, burada e, plaj çantalarını vesaire konumlandırıyorlar. İşte e, kişisel eşyaları, tuvalet kağıtları vesaire. Burada da şu şekilde bir banyomuz var. Hemen kapıdan giriyoruz. Sağ tarafımızda portmantomuz ve portmantomuzun karşısında da e, küçük bir lavabomuz var. Burası da gayet güzel. E, ve size şöyle bir açıklama yapayım. Yani şu gördüğünüz yerdeki parke, e, ko-, peteklerimiz yani kombimiz, mut, e, mutfak diyorum, banyomuz, yani her şeyi ablamlar kendileri birebir yaptırdılar. Çünkü yazlıklarda çoğunlukla bilirsiniz ki hep yerler fayans olur çoğunlukla. Ama ablamlar parke yapmayı tercih ettiler. Ve e, kombisini, yani buraya normalde U F O ile ısınıyorlardı fakat doğalgaz çektirdiler. Yani dediğim gibi birçok şeyle uğraştılar ve hani öncesi ve sonrası yapsaydık aslında daha çok anlardınız. Yani şu şekilde anlatabilirim size. Yani gördüğünüz üzere tertemiz bir yer. Ee, ve şu dipnotu da düşeyim size. Ablamlar bu evi satıyorlar. Yani ona göre de şu an izliyorsanız devamını da izleyip daha sonrasında aşağılara bir yere ben zaten Instagram adresimi bırakacağım. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Bu şekilde dediğim gibi banyodan ve portmantodan devam ettiğimizde şurada bir buzdolabımız konumlanıyor arka odada. Yanında çamaşır makinemiz var. Üzerinde fırınımız var. Bu şekilde üstüne de deterjanları koymak için ablam bir raf tercih etmiş. Yan tarafında da yine böyle bir gardırobumuz var. Bu şekilde ablam üstlerine hurç koymuş ve hurçların içinde de yataklarını muhafaza ediyor. Yine burada arka bahçemiz var. Arka bahçemizin üzeri açık. O yüzden e, yağmur vesaire her şey oluyor. Siz isterseniz e, böyle alanlarınızı kapatabilirsiniz. Ablamlar böyle e, bir astar gibi e, bir tente yapmışlar. Çok güzel koruyor aslında o da burayı. Yani yaz günlerinde burayı da kullanıyorlar. Biraz sonra orayı da göstereceğim size. Yine burada küçük bir şifon yerimiz var. Böyle iki tane ranzası var. E, ablam burayı bu şekilde böldü. Yani şöyle bir perde çekiyor buraya. Şöyle görebiliyor musunuz? Bu perdeyi buraya çektiğinde hem e, bazı insanlar hani karanlıkta uyumayı tercih ediyorlar. Hem de giyinip soyunurken rahatlıkla e, giyinip soyunabiliyor insanlar. Burası da bu şekilde yine mumluk tercih etmiş. Şöyle baştan göstereyim yine size detaylı. Yine yerde yazlık bir halı. Ben ablamın zevkini çok seviyorum gerçekten. Çok güzel şeyler beğeniyor. Yani yazlık için bence ideal bir ev. Ve biz burada hani bir artı bir olmasına rağmen çok kalabalık bir şekilde de kalabiliyoruz. Çünkü kullanım olarak çok güzel bir ev. Yani geniş bir ev aslında. Burada böyle yine musluğu, böyle biz şu anda topladık yağmur yağdığı için. Yoksa burası da çok güzel bir oturma alanı. Yine burada böyle bir e, koltuğu var.
Yıkanması vesaire de kolay. Zaten orada gideri var. Hani öyle çekpasla vesaire uğra- uğraşmak yerine daha çok hortumla vesaire yıkayabiliyor buraları da. Bahsettiğim deposu da bu tarafı. Yine burada camı da var. Bu deponun içine böyle hani kullanmadıkları bisiklet gibi şeylerini burada konumlandırıyor. Çünkü e, tatil yerlerinde gerçekten böyle şeylere ihtiyaç duyuyor insanlar. Gezerken şuradaki sepetli bisikletiyle çok rahat bir şekilde gezilebiliyor. Şemsiyesi, e, simiti, hasırı vesaire her şeyini koymak için ayrı bir yer gibi düşünün burayı. Aslında daha öncesinde burayı da e, normal oda olarak da kullanıyordu. Fakat bu sefer bu e, eşyalarını koyacak yer kalmıyordu. O yüzden burayı bu şekilde değerlendirmesi de çok hoş olmuş. Yani ben şimdi buradan geriye doğru başlayıp, çünkü böyle baktığımda hani sizin için nasıl gözüküyor bilmiyorum. Şimdi buradan tekrardan başlıyorum. Geriye doğru gideceğim ve videomun bitişinde birlikte olalım inşallah. Bu şekilde deposu da gayet büyük. Şöyle giriyorum. Arkadaki odamız. Devam ediyorum. Sağ tarafta banyomuz. Sol tarafımızda portmantomuz. Dış kapımız. Oturma odası. Mutfağımız. Ve ön bahçemiz. Bu şekilde önü de ferah, açık bir e, ev diyebilirim size. Giriş kat. Böyle. Dediğim gibi şöyle düşünün. E, kapımızdan içeri girdiğimizde mutfağımız önümüzde. Sağ tarafımızda e, yatak odamız. Sol tarafımızda oturma odamız ve ön balkonumuz mevcut. Sağ tarafımızda tekrardan gösterdiğim gibi e, arka bahçemiz ve depomuz da mevcut. Şu gördüğünüz alanda. Umarım videomu izlerken keyif almışsınızdır. Çünkü gerektiği gibi çekmeye çalıştım. Fakat hani nasıl gözüküyor videoda o kadarını bilemeyeceğim. Dediğim gibi umarım keyif alırsınız izlerken. E, ve videonun ortasında da bahsettiğim üzere evimizi satıyorlar. E, bunun için de şu aşağıları bir yerlere ben Instagram adresimi bırakacağım. Oradan e, bize ulaşıp e, fiyatını ve detaylarını öğrenebilirsiniz. Evimiz Yalova Esenköy'dedir. E, denize yürüme mesafesi bir iki dakikadır. E, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ee, ve abone ol butonunun, abone ol butonunun yanındaki küçük zile de tıklarsanız herkesten önce videolarımızın bildirimini siz alırsınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.